Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kargo uçağı soygunu yapacağız. Tekrar ediyorum. Kargo uçağını soyacağız arkadaşlar. Orada böyle yeni şeyler gelmiş. Ben de bilmiyorum nasıl soyulduğunu. Daha şimdi öğrendim. Saatte geç olmuş. Çok özür dilerim. Şöyle isterseniz bakabilirsiniz. Sağ alt tarafta bir kullanılan bir şeyler. Bir dakika. Arkadaşlar ben de çekmeye çalışıyorum. Yani öyle şeyler oluyor. Dün ben bugün çekemedim. Niye çekemedim bilmiyorum. Arkadaşlarımla falan oynadım. Saat geç olduğu için şey yapamayacağım. Onları şimdi rahatsız etmek istemiyorum. Evet. Bir dakika, oyun kastı. Ha, tamam. Aracımızdan ben çağıralım. Arkadan da müzik geliyor. Beni duyabiliyor musunuz bilmiyorum. İnşallah duyabiliyorsunuzdur. Yoksa ben yorumlara yazarım. Ay, yorumlara yazarım diyorum ya. <laughs> Allah'ım. Yani şey yapmaya çalışacağım ben. Şu anda uçak gitmiş sanırım. Ya oradan öyle şuraya şehre gidiyorsa gitmemiş. Oradan öyle uzağa gidiyorsa oraya nasıl bilmiyorum, gitmiş. Evet arkadaşlar, gitmiş. Özür dilerim, soyamayacağız şimdi. Onun gelmesini bekleyeceğim. Beklemesini bekleyeceğim. Bir de bedava araba alma bug'ı var. Çok garip ama işe yaramıyor sanırım. Ben kaç kere denedim, olmadı. Yani abimle falan da denedik, olmadı. Ben küçük almışım abimi. Ben de hemen bir tane video atayım dedim. Şu anda videodayız. Böyle çoğu adam o bug'ı yapıyor yani. Öyle. Ben de nasıl yaptıklarını araştırmak yani. Bir hemen bulunca hemen videoyu yapacağım abi. Yani gerçekten de ben de çok merak ediyorum. Bu arada size bir oyun sunacağım arkadaşlar. Şimdi videoyu durduracağım. Sonra size oyunu sunacağım. Arkadaşlar gördüğünüz Şimdi bakın. Shadow Fight 2. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Shadow Fight 2 Titan bilmem level hilesi falan var. Level hilesi işe yarıyor arkadaşlar. Ben yaptım, oldu yani. Öyle bilmem elmaslarınız falan baya bir çok oluyor. Yaptım. İnanmazsınız, ben bir video atmaya çalışacağım. Muhtemelen olmayacak. Ama ben böyle arkadaşlarıma falan söylemek istiyorum bu bug'ı. Benim bir tane arkadaşım var. Bu Shadow Fight 2'yi seviyor sanırım. Eskiden çok iyi güzel oynuyorduk. Kasap diye bakın. Şu kasap diye bir şey var. Onu orada kalmıştık arkadaşlar ama elmaslarınız fullenince yani şey oluyor. Neyse hadi videoya geçelim. Arkadaşlar maalesef ölmüşüm. Yani ben de bilmiyordum. Şöyle bir dakika ya. Bir dakika ya, orada polis birisi öldü orada, bir dakika. Korkuyorum. Bana bir şey söyle. Arkadaşlar size bir duyurum olacak. Yarın 4 gibi çekmeye çalışacağım. Yani tekrar olursa bir arayıp arkadaşlarımın da katılmasını isterim gerçekten. Sonra ya buradan Azat benim videomu izliyorsan çok özür dilerim. Ya saat de geç oldu, seni rahatsız etmek istemem. Buradan onu selamlıyorum. <laughs> Selamun aleyküm. Arkadaşlar yarın 4 gibi akşam falan çekmeye çalışacağım. İnşallah Azat da gelir diye düşünüyorum. Çağıracağım onu da. Gelirse onunla video çekeceğiz. Neyse hadi videoya geçelim. Yo. Allah Allah, şurada birileri sıkıyordu. Bir şeyler yapıyordu. Sen ne diyorsun? Bir dakika, benim boyum ondan uzun mu? Neyse. Arkadaşlar bir hala uçak gelmedi. Ben de endişeliyim. Çabuk çekmek istiyorum yani. Öyle bir ben de hemen yatmak istiyorum. Bilmem kitap falan okuyacağım. Şuradan şöyle atlayacağım sonra. Arkadaşlar o bug'ı yani bilmem bedava araç alma, onu çekmeyeceğim arkadaşlar. Özür dilerim. Ama böyle başka videolardan bakabilirsiniz. Şu yüzden çekmeyeceğim.
Yani bilmem kasar. Şuradan nasıl tıkladım yani falan, oradan atlarız bilmem. Yani çok zor bir bak. Olabiliyor sanırım ama çok zor olabiliyor. Benim bildiğim olamıyor arkadaşlar. Özür dilerim. Ama sanırım para kasmanız gerekiyor. O YouTuber'ların da nasıl yaptığını hiç bilmiyorum ha. Vallahi. Uçak bile hala gelmedi abi. Ya ben uçak soygunu diye dedim de. Yani size şey yapmak istemiyorum. Bilmem Pengu yalan söylüyor falan. Ya da işte adam. <laughs> Ha bu ara size belirtmek, size söylemek istiyorum. Benim yani arkadaşlarım biliyordur bu videoyu istiyorsa. Aa, bir adam var. Bir tane bir şey yapmış karakterine. 7000 mi? Ha, 2000 nerede? Yok. Neyse şimdi onunla uğraşamayacağım. Arkadaşlar şimdi şöyle diyeyim. Bakın burada bir gizem falan var abi. Şu yüzden gizem var. O şey neydi o? Hani tank yeri var ya, bilmem tank alınıyorsun falan. Asker yeri. Orada hani bilmem ışın kılıcı kutusu vardı. O hala duruyor arkadaşlar. Ya bilmiyorum. Sesimi duyuyorsanız eğer şey yapacağım. Şarkıyı gördüğüm gibi duyuyorsanız kapattım. Bilmem şey olur falan. O Shadow Fight 2'yi falan size öneririm. Güzel bir oyun. Ben de bayağı bir ilerledim. Bir Titan'a falan geldim. Yani elmas'ta falan olunca. Biz de 2 saat geçtik ha. Hala uçak gelmedi Allah'ım. Ben en iyisi videoyu durdurayım, sonra uçak gelince şey yapayım. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi bence Shadow Fight 2'yi öneriyorum size. Güzel bir oyun. Ben de bayağı bir gündür oynuyorum. Bir 5 gün mü ne oldu, hemen Titan'a geldim abi. Special Edition diye bir şey var. Ona para vermenize gerek yok yani. Paralıymış o benim bildiğime göre. Ya ona öyle para vermenize gerek yok. Ya o yüzden bunu da öneririm size. Bir yükleyeli 5-2 hafta falan oldu. Hemen Titan'a geldim. Gerçekte bossları falan öldürmek sıkıntı böyle. Zırhı alıyorsun, bilmem paran yetmiyor. Düelloya giriyorsun, hayatta kalmaya gidiyorsun. Oradan biraz sıkıntı oluyor. Buradan da ben yani biraz denedim. Bir bayağı bir falan.
Sonra oldu. Ben de heyecandan kalbim güm güm attı. Hemen o adama abone oldum ve o videosuna like attım. Yani şöyle bakın bu arkadaşlar, yani böyle şeyler, uçak hala gelmedi arkadaşlar, çok özür dilerim ama bu olmayacak. Yani bugün uçak soyamayacağız. Bilmem adının bir şeyler koyarım videonun adını. Arkadaşlar özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim. Yani uçak gelmişti benimkinden, o uçak oraya gitti. Yani soyamadık. Yani çok özür dilerim arkadaşlar. Bu arada gördüğünüz gibi param